Bir dakika bekleteceğim sizi.
Ayağımın altında dolaşanları çekerseniz her şeye hazırım.
Bundan sonra hiçbir bahane hatayı affettiremez. Asla tökezleme Nizam.
Evet. Gelsin.
Doğan geldi.
Niye bu kadar sevindin?
Sen de sevin. Nazar'ı getirdi.
Buyurun Doğan Bey, geçebilirsiniz.
Geçerim tabii lan. Sen mi durduracaksın?
Özür dilerim. Olağanüstü önlemler var.
Nerede kalmıştık?
Bravo Doğan. Güzel iş başardın. Da? Ne bu hal?
Zapt etmek için biraz hırpaladık yaramazı. Bir daha elinizden kaçmasın diye ders vermek bize düştü.
Mecburdum Mira.
Neye mecburdun?
O çadırı patlatmasaydım çoktan ölmüştüm.
Ah ben seni gebertmedim ya.
Sen beni öldüremezsin Nizam.
Ne yaptı bu?
Korkma, bir şey yapamadı. Doğan Sakınmaz yine sizi ipten aldı.
Olamaz. Duydum. Tam planladığım gibi. İftar saatinde patladı.
Senin planına sokayım. Koyduğun bomba ses bombası oldu.
Olamaz.
Ne anlatıyorsunuz siz?
Sizin emrinizle bunun peşine düşüp yakalamasaydık bugün bir iftar çadırı patlayacaktı ve polis bunu çoktan yakalamıştı.
Kimse beni yakalayamaz dedim sana.
Yok ya. Kendin mi girdin arabanın bagajına? Artist.
Nazar içeri. Beni bekleyin.
Burada ormanlık alan, böyle havadar da bir yer ama bok gibi kokuyor be Nizam. He? Neyin kokusu bu? Ee, senin mi?
Ya sabır. Yakında bütün İstanbul böyle kokacak. Alışsan iyi edersin.